Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Tatiliniz nasıl geçti peki? Neler yaptınız evde? Ders çalıştınız, kitap okudunuz. Aferin size. Arkadaşlar, <clears throat> şimdi konumuza geçmeden önce size bir tane resim göstermek istiyorum. Ve bu resmi yorumlamanızı istiyorum. Bu resimde sizce ne anlatılmaktadır? Hangi olay anlatılmaktadır? Bunu yorumlamanızı istiyorum. Evet. Düşünün bakalım. Evet Esra. Değil mi? Mustafa Kemal Atatürk var resimde ve sanki bir şeyler söylüyor. Halka mı hitap ediyor acaba Mustafa Kemal Atatürk? Arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk halka hitaben diyor ki, yarın diyor Cumhuriyet ilan edeceğiz diyor. Dediği o resim. Yani Cumhuriyet ilanıyla ilgili bir resim. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar, Türk inkılapları ve Türk inkılaplarında siyasi alanda yapılan inkılaplar. İnkılap deyince aklınıza ne geliyor? Ne biliyorsunuz inkılapla alakalı? Nedir sizce inkılap? Evet Gamze. Yenilik demek değil mi inkılap? Aferin. Peki siyasi alanda yapılan inkılaplar nedir? Bir fikri olan var mı? Söyle Muammer. Evet, Cumhuriyet'in ilanı olabilir. Evet. Halifeliğin kaldırılması olabilir. Evet. O eğitim alanda yapılan inkılap, o olmaz. Evet. O sosyal alanda yapılan bir inkılap, o da olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi gelin bakalım yapılan inkılaplar nelermiş. Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, Ankara'nın başkent olması, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulması ve çok partili hayata geçiş denemeleri arkadaşlar. Bunlar siyasi alanda yapılan inkılap çalışmaları. Gelin şimdi saltanatın kaldırılmasını işleyelim. Arkadaşlar, saltanatın kaldırılmasına geçmeden önce size tombola dağıtmak istiyorum. Ve bu tombola var. Konuyu anlatırken hangi kelime geçtiyse onu işaretlemenizi istiyorum. Ve ilk tombala yapana küçük bir hediyemiz var. Tamam mı?
Evet, şimdi konumuza geçelim. Saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılmasını anlatmadan önce size bir tane etkinlik yaptırmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi dedikodu tekniği arkadaşlar. Evet, ikişerli grup halinde ayrılın ve bir tane grup başkanınız olsun. Evet, ayrıldınız. Şimdi size bir tane soru yönelteceğim ve bunu aranızda tartışmanızı istiyorum grupça. Ve grup başkanlar diğer grupla da paylaşmasını istiyorum. Tartışması değiştirilerek diğer grupla da tartışmasını istiyorum. Arkadaşlar sorum şu. 600 yıl sürmüş Osmanlı Hanedanlığı'nın devam etmesi mi daha uygundur? Sizce bunun kaldırılıp, yani saltanatın kaldırılıp yerine cumhuriyet getirilmesi mi daha uygundur? Bu konuyu bir iki dakika tartışın aranızda bakalım. Evet arkadaşlar, yer değiştirsin grup başkanları. Kendi aranızda yer değiştirin. Evet, şimdi biz de paylaşın fikirlerinizi. Söyle Ömer. Evet, haklısın, olabilir. Sen söyle Elif. Evet. Şimdi konumuzu anlatalım ve fikirlerimiz değişecek mi bakalım. Saltanatın kaldırılması. 1 Kasım 1922 yılında kaldırılmıştır. Nedenleri ise Kurtuluş Savaşı'nı TBMM kazandığı halde Lozan'a saltanatı temsil eden İstanbul hükümeti de çağrılması. İkinci olarak İstanbul hükümeti ve padişahın Kurtuluş Savaşı sırasında ulusal direnişe karşı olmaları. Üçüncü olarak ülke yönetiminde ve anlaşmalarda iki başlığının ortadan kaldırılmasının gerektiğini, yani yönetim şekli istemiyorlar. Hem Ankara hem İstanbul istemiyorlar arkadaşlar. Bir tane istiyorlar. Ve saltanat sisteminin ulusal egemenlik anlayışıyla bağdaşmamasıdır. Bunlar saltanatın kaldırılmasının nedenleri. Gelin bir de sonuçlarına bakalım. Sonuçlar arkadaşlar, ülkede iki ayrı yönetim bulunmasına son verildi. 600 yıllık Osmanlı saltanatı resmen sona erdi. TBMM Türkiye'de tek yasal güç haline geldi. Evet. Bunları kısa kısa not alın. Sınavda sorabilirim. Sonuçları, nedenleri, sonuçları diye.
Din ve devlet işlerinin tek bir elde toplanması uygulanmasına son verildi. Böylece laiklik alanında ilk önemli atılmış oldu. Cumhuriyetin ilanına zemin hazırlanmış oldu. Devlet başkanlığı ve rejim sorunu iyice belirginleşmiş oldu. Yapılacak diğer inkılaplara zemin hazırlanmış oldu. Ve bu inkılap arkadaşlar 1. Meclis'in ilk ve tek inkılap hareketidir. Evet, şimdi <clears throat> bir tane sorum olacak size. Sorum şu. Aşağıdakilerden hangisi 1. Meclis'in yaptığı tek inkılaptır arkadaşlar? Neydi? Saltanatın kaldırılması. Aferin size. Şimdi geçelim Cumhuriyet'in ilanına. Cumhuriyet arkadaşlar 29 Ekim 1923 yılında ilan edilmiştir. Nedenleri ise saltanatın kaldırılmasıyla ortaya çıkan devlet başkanlığı sorununun çözümlenmek istenmiş. Ulusal egemenlik ve devlet ve demokrasiyi daha iyi uygulanmak istenmiş. Yeni Türk Devleti'nin rejimi belirlenmek ve bu konudaki tartışmalara son vermek istenmiş ve meclis hükümeti sisteminden sorunları çözmek istenmiş. Yönetimdeki yetki ve sorumlulukları tam olarak belirlenmek istenmiş arkadaşlar. Cumhuriyetin ilanının nedenleri bunlar. Sonuçları ise ulusal egemenlik yolunda en önemli adımlardan biri atılmış arkadaşlar. Yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli belirlenmiş. Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı ve Başbakanın yetkileri birbirinden ayrılarak yönetim kadroları yeniden düzenlenmiş. Meclis hükümeti sistemi terk edilip kabine sistemine geçilmiş ve ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal, ilk Başbakan İsmet İnönü ve ilk Meclis Başkanı ise Fethi Okyar olmuştur arkadaşlar. Bu da Cumhuriyet'in ilan edilmesinin sonuçları. Şimdi size bir tane daha sorum olacak. Bakalım kim bilecek. Aşağıdakilerden hangisi siyasi alanda yapılan inkılaplardan biridir? Siyasi alanda yapılan inkılaplardan diyor. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Olabilir mi sizce? Ne düşünüyorsunuz? Harf inkılabı, Cumhuriyet'in ilanı, medreselerin kaldırılması. Çok kolay bir soru tabii ki de. Cumhuriyet'in ilanı. Aferin size. Şimdi arkadaşlar halifeliğin kaldırılması. Bu konumuza geçmeden önce tekrardan size bir etkinlik yapmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi köşeleme tekniği. Arkadaşlar ben tahtaya evet, hayır ve kararsızım yazan kağıtlar astım her bir köşesine sınıfın ve sorduğum soruda katılıyorsanız evet, katılmıyorsanız hayır, kararsız kaldıysanız kararsızın köşesine geçmenizi istiyorum.
Sorum şu. Sizce İslam'ın temsilcisi ve öncüsü olan halifeliğin kaldırılmasını uygun buluyor musunuz? Katılıyorsanız evet, katılmıyorsanız hayır, kararsızsanız kararsızın köşesine geçin arkadaşlar. Evet, Esra geç, Merve gel. Kararsız Merve. Melike, katılıyorsun, evet. Aslı, evet. Şimdi arkadaşlar, aranızda grup başkanları seçmenizi istiyorum. Bir tartışın aranızda. Neden evet dedim, neden hayır dedim, neden kararsızsın? Bir tartışın arkadaşlar aranızda neden evet seçtiğinizi, hayırı seçtiğinizi ve kararsız olan köşeye geçtiğinizi. Ve grup başkanları bize fikirlerini paylaşsın bizle. Evet Esra, Gamze, sen kararsızsın. Evet Ömer, sen hayır dedin. Kaldırılmasını istemiyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi gelin konumuzu işleyelim. Halifeliğin kaldırılması. 3 Mart 1924 tarihinde halifelik kaldırılmış. Nedenleri ise arkadaşlar, halifeliğin kaldırılmasının nedenleri ise saltanatın kaldırılıp Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra halifeliğin bir sembol haline gelmiş olması, halifelik makamının TMM'nin üzerinde gibi hareket etmesi ve Halife Abdülmecid Efendi'nin devlet başkanı davranmaya başlaması, halifeliğin cumhuriyet rejimine ve laikliğe aykırı bir kurum olması, yeniliklere karşı olan grubun en önemli dayanağı olması. Halifelik arkadaşlar yeniliklere karşı olan grubun en önemli dayanağıydı. Yani hiçbir yeniliği kabul etmiyorlardı bunlar. Sonuçları ise halifelik kurumu kaldırıldı, laikliğe geçiş süreci hızlandı, ulusal egemenlik anlayışı güçlenmiştir, yapılacak inkılapların gerçekleşmesi kolaylaşmıştır. Ümmetçi devlet anlayışından ulusçu devlet anlayışına geçiş süreci hızlanmıştır arkadaşlar. Bu da halifeliğin kaldırılmasının sonuçları. Bir tane sorum olacak gene size. Aşağıdakilerden hangisinin kaldırılmasıyla laik düzene geçişte önemli bir adım atılmış oldu? Halifeliğin kaldırılması, saltanatın kaldırılması, medreselerin kaldırılması, cumhuriyetin ilanı. Tabii ki de halifeliğin kaldırılması. Evet arkadaşlar, şimdi yeni konumuza geçelim.
Ankara'nın başkent olması. Kısa kısa notlar alıyorsunuz değil mi? Aferin size. Sorunuz olursa sorun lütfen. Anlamadığınız yer varsa sorun. Ankara'nın başkent olması. 27 Aralık 1919'da temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi ile bu şehir milli mücadelenin karargahı olmuş arkadaşlar. Ve 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış, Ankara'da açılmış ve Türk Devleti'nin temelleri burada atılmış arkadaşlar. Sonra Lozan Antlaşması'nın imzalanmasından sonra İtilaf Devletleri'nin askerleri İstanbul'dan çekildi. İstanbul işgallerinin kurtulması ile yeni devletin başkentinin neresi olacağı tartışmaya başlandı. Ve bazı kişiler İstanbul'un başkent yapılmasını istiyorlardı. Ancak meclis Ankara'da açılmış ve buraya fiilen hükümet merkezi olma niteliği kazandırmıştı arkadaşlar. Bir diğer özelliği ise Ankara Türkiye'nin merkezinde askeri ve coğrafi özellikleriyle başkent olabilecek konumdaydı. Ve İsmet İnönü bir kanun teklifi hazırlayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na şunu sundu. Türkiye Devleti'nin başkenti Ankara'dır şeklinde bir maddelik kanun teklifi sundu ve bu teklif kabul edildi arkadaşlar. Ve kanun yürürlüğe girmesiyle Ankara yeni Türk Devleti'nin başkenti olmuştur. Ve Ankara başkentimiz olmuştur. Bir diğer konumuz arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası. Cumhuriyet Halk Fırkası 9 Ağustos 1923 yılında kurulmuş. Kurulma nedenleri 2. Mecliste çoğunluğu sağlayarak inkılaplar için ortam hazırlamak, inkılapları halka anlatacak ve onları aydınlatacak kadroyu oluşturmaktır. Bu partinin özellikleri ise 1924'te Cumhuriyet Halk Fırkası, 1935'te ise Cumhuriyet Halk Partisi adını almış arkadaşlar bu fırka. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk partisidir bu. İnkılapları gerçekleştiren parti olmuştur. Zaten bu amaçla kuruluyordu. Ve 1946 yılına kadar seçimlerle tek başına gelmiştir. 1924'te ve 1930'larda çok partili sistem denemelerine rağmen başarılı olunamamıştır. Bu konuyu da işleyeceğiz. Ve 1950 yılına kadar yani 27 yıl iktidarda kalmıştır bu parti arkadaşlar. 1938'e kadar bu partinin başkanlığını Mustafa Kemal yapmış ve 38'den 50'ye kadar ise İsmet İnönü yapmıştır.
Sonra sosyal alanda halkçılık, ekonomik alanda devletçilik, yönetim alanında ise laiklik savunmuştur bu parti. Sonra çok partili hayata geçiş denemeleri var arkadaşlar. Arkadaşlar bu geçiş denemeleri Mustafa Kemal hayatı boyunca iki kez çok partili hayata geçiş denemeleri yapmış. Ancak ortamın demokratikleşmeye uygun olmamasından dolayı başarılı olamamıştır. Bunlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. Arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1924 tarihinde kurulmuş. Öncüsü Kazım Karabekir'dir. Sonra Adnan Adıvar gibi isimler bir araya gelerek bu partiyi kurmuş ve fırkanın başkanlığını Kazım Karabekir getirilmiş ve Cumhuriyet tarihinin ilk partisiymiş arkadaşlar bu parti. Aynı zamanda ilk muhalefet partisidir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası muhalefeti zamanla sertleşti. Gerilen ortamdan tabancalar bile patladı ve Halit Paşa vurulmuş arkadaşlar. Ve bu programda Cumhuriyet ilkesinin liberalizmi, demokrasiyi de benimsedikleri ve dini inançlara da saygılı oldukları belirtilmiştir. Devrimci değil, ıslahatçı bir yapıya sahiptir bu parti ve bu parti arkadaşlar 5 Haziran 1925'te Şeyh Said isyanıyla kapatılmıştır. İkinci partimiz ise Serbest Cumhuriyet Fırkası 12 Ağustos 1930 tarihinde kurulmuştur. Kurulma nedenleri ulusal egemenliği daha iyi uygulayabilmek, halkın her kesiminin görüşlerini meclise yansıtabilmek, hükümeti denetleyerek daha iyi çalışmasını sağlamak, böylece 1929'da başlayan dünya ekonomik krizinin etkilerini azaltmaktır arkadaşlar. Bu partinin özellikleri Serbest Cumhuriyet Fırkası 12 Ağustos 1930'da Fethi Okyar tarafından kurulmuş. Ekonomide liberalizmi savunmuştur. Kurucuları Cumhuriyetçi, inkılapçı ve laik kişilerdir arkadaşlar. Arkadaşlar bu parti zamanla inkılap karşıtlarının toplandığı bir yer haline geliyor. Fereden Fethi Okyar 17 Aralık 1930'da partiyi kapattı. Parti kapatıldıktan bir hafta sonra arkadaşlar Menemen olayı meydana geldi ve SCF kendi kendini kapatması ikinci kez çok partili hayatı kesintiye uğratmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Sizlere tombala dağıtmıştım. Kim ilk önce tombala yaptı söyleyin bakayım. Evet, sen yaptın Ömer.
Ömer, şimdi sana küçük bir hediyem var demiştim ve küçük bir çikolata veriyorum. Aferin sana. Arkadaşlar, şimdi bir tane daha etkinlik yapacağız ama bu etkinliği yapmaya süremiz yetmeyebilir. O yüzden size ödev veriyorum. Doğru mu yanlış mı etkinliği. Kartlara cümleler yazdım arkadaşlar. Bu cümleler yanlış ve doğru kelimeler yazmaktadır. Siz bunları ayırt etmenizi istiyorum. Doğruları ve yanlışları. Haftaya bu etkinliği beraber ve konumuzu anlatmaya devam edeceğiz. Kısa kısa bilgiler vereceğim, gene tekrar edeceğiz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok iyi dinlediniz. Çok iyi de anladığınızı umut ediyorum. Çünkü hiçbir soru sormadınız. Hep ben size sorular sordum. Haftaya hazırlanmanızı istiyorum ve sizin de bana sorular sormanızı istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.